Bas tetiğe. Ne bakıyorsun kızım? Çek tetiği hadi.
Seni öldürürüm.
Tamam. Sık işte. Çek tetiği diyorum ben de. Çek.
Oğlumu ver Mualla. Yemin ederim öldürürüm seni.
Öyle kolay değilmiş değil mi? Silahı kapıp kapılara dayanmak. Hı? Berhan ait olduğu yerde, babasının yanında.
Can.
Berhan.
Can!
Berhan. Berhan Dicleli. Emniyeti kapalı kızım bunun. Tabii ki patlamaz silah. Emniyeti açacaksın önce. Ha? İlk defa mı silah alıyorsun eline? Hadi iyi günüme denk geldin. Berhan'a götüreceğim seni.
İyi ki o silah değil. İyi ki o silah değil Allah'ım. Be kızım, ah be kızım.
Ben de şimdi polisi arıyorum. Hem kendimi hem de seni ihbar ediyorum. Ben yanarsam seni de yanımda götürürüm demiştim.
Can. Anne. O bebeğim. Annen geldi bebeğim, annen geldi. Oh, Can.
Sezai ne oluyor orada öyle?
Buyurun.
Mualla Hanımlar nerede?
Mualla Hanımlar taşındı abla. Hakan Beyler satın aldı burayı. İçeride kimse yok.
Nereye taşındılar?
Hiç bilmiyorum.
Bunlar Mualla Hanım'ın eşyaları. Nereye götürüyorsun?
Biz götürmeyeceğiz, aldıracaklar.
Oylum! Oylum!
Oylum gel kızım, buradayız. Korkma.
Oylum!
Tarık, silah dolu muydu?
Ha, tabii ki doluydu. Aşk olsun Sezai, tabii ki doluydu. İnanamıyorum sana Tarık ya. Küçücük bir çocuk var evde ve sen silah sokuyorsun. İnanamıyorum sana.
Güzide, Oylum eve dönmüştür. Gelmiş bakmıştır ki taşınmışlar, eve gitmiştir.
Dur bir arayayım ben bir kere daha. Ay yok, hayır ulaşılamıyor.
Zeynep'i ara.
Ben ararım.
Tarık Bey?
Ha Zeynep, Oylum eve geldi mi?
Yo, gelmedi daha.
Bir yatak odasına bakar mısın?
Verir misin şunu Allah aşkına? Alo, Zeynep. Oylum döndü mü kızım?
Dönmedi Hakim Hanım. Ben de onu merak ettim. Biraz hava alacağım diye çıktı ama.
Ne kadar zamandır yok?
3-4 saat oldu.
Gelince hemen beni arar mısın?
Tabii ararım.
Tamam sağ ol hadi.
Hala mı yaşıyor?
Hala kalıyor Kahraman Bey. Yaklaşık 10 senedir kışları bizim otelde kalır, yazında kendi teknesine çıkar.
Bu adam manyak mı ya Necati? İnsan otelde niye yaşar?
Çok cins biri Kahraman Bey.
Tamam cins de kendisiyle de oğluyla da kanlı bıçaklıyız yani. Bu ne cesaret kalkıp bizim otelde yaşıyor ya?
İsterseniz söyleyeyim, suite'i boşaltsın.
Yok bırak kalsın. Kendi çıkıp gitmedikçe biz bir şey söylemeyelim. Yakınımızda dursun ki bir bakalım odasına kim giriyor, kim çıkıyor öğrenelim.
Behram Bey de aynısını derdi Kahraman Bey. Düşmanı daima yakında tut derdi.
Ya Necati sen niye Behram ölmüş gibi konuşuyorsun ya? Ha? Öyle derdi böyle de. Tamam hadi kapat. Geleceğim ben.
Ya hava almaya çıkmıştır. Bir Taner'e gidelim, bir arama çıkarttıralım.
Ah, Kahraman Bey, Oylum yok.
Nasıl yok?
Babasının silahını almış gitmiş.
Ne?
Herhalde yani canı silah zoruyla almak için eve geldi ama taşınmışsınız.
Evet ben de nakliyeciler için geldim. Yani hiçbir şeyden haberim yok.
Acaba bize adresi verebilir misiniz?
Tabii.
Elinde bir bağ makası şak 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 kesip duruyor. Bir saat içinde bütün çalıları kele döndürdü. Bana bak Davut'a söyle, adam gibi doğru dürüst bir tane bahçıvan bulsun. Yoksa Diyarbakır'dan kendiminkini getireceğim.
Tamam hocam.
Aa.
Hayırdır inşallah burayı da buldular.
Hoş geldiniz. Güzide Hanım. <laughs> Beni görmezsen dayanamıyorsun galiba.
Oylum Yenersoy'u çağırır mısınız?
Onun ismi Oylum Dicleli. Bu evin gelinidir.
Tamam uzatmayın, uzatmayın. Kızımı çağırın.
Oo Tarık Bey, bu ne şiddet bu Celal. Aslında sizin kızınız da değil. Hani kendiniz demiştiniz benim kızım değilmiş diye. Öz annesi de siz değilsiniz.
Kızım nerede? Ne yaptınız kızıma?
Ay ne yapacağım ben senin kızına? Asıl senin kızın başıma silahı dayadı. Allah'tan kullanmayı bilmiyormuş da beceremedi de. Yoksa kızını şimdi kadınlar hapishanesinde ziyaret ediyor olurdun. Bakın gelinim diye şikayet etmiyorum ama bilin istedim. Buyurun.
Oylum.
Oylum.
Güzide, ne oluyor?
Nazan, nerede oylum?
Tamam, tamam, sakin olun. Yukarıda bebeğiyle birlikte.
Güzide Hanım, kızınızı alıp götürebilirsiniz tabii. Ama bebeği almak kolay olmayacak.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hanımefendi, Oylum Hanım'ı ve bebeği güzellikle teslim etmezseniz zor kullanmak durumunda kalacağız.
Bebeğin babasının vasisi benim. Bebeği almak o kadar kolay olmayacak çünkü benim de artık söz hakkım var.
Onu mahkemede çözersiniz.
Savcı Bey, ben yukarı çıkıyorum, tamam mı?
Oylum.
Oylum, kızım. Ah, gel kızım, gel.
Oylum. Oylum, hadi eşyalarını topla, çocuğu da al, gidiyoruz çocuğum.
Gel.
Anneciğim, ben gelmeyeceğim. Burada kalacağım.
Ne?
Nasıl burada kalacaksın?
Can'la burada kalacağım ben.
Kızım, korkmana gerek yok. Bak savcı burada, emniyet amiri burada, polis dolu burası. Korkma. Hadi gidelim. Hadi canım benim.
Burada kalmak istiyorum ben Can'la birlikte.
Oylum tehdit mi ediyorlar seni? Ne oluyor?
Hayır.
Oylum Hanım, hiç kimse, hiçbir şartta kendi rızanız olmadan sizi zorla alıkoyamaz. Şimdi bebeğinizi alın ve gelin. Garantisi biziz.
Bir hakim olarak konuşuyorum seninle. Kimse çocuğunu burada zorla tutamaz.
Bak Can'ı çok daha iyi koruyacağız kızım. İki tane koruma tutacağım bak. Gece gündüz seni takip edecekler. Korkma.
Oylum kendi rızanla burada kaldığına inanmak istemiyorum. Yapma.
Annem. Lütfen.
Oylum Hanım, eğer burada zorla tutuluyorsanız...
Zorla tutulmuyorum. Burada kalacağım.
Kızım.
Kızınızı duydunuz. Kimse zorla tutmuyor burada. Değil mi? O zaman bir kahve içelim bari. Ha? Hadi buyurun.
Yapacak bir şey yok Güzide Hanım. Yok.
Oylum.
Nazoş gelsene.
Canım. Oh. <laughs> Nasıl büyüdü bu böyle? Bu kadar çabuk nasıl büyüyebildi?
Büyüdü. O kadar hızlı büyüyor ki.
Neden oylum? Hı? Neden Can'ı alıp da gitmedin? Ben sana destek olurdum. Kahraman da olurdu. Neden?
Yoruldum. Yorulduk. Ben artık her gece oğlum yanımda mı diye uyanmak istemiyorum. Yüreğim ağzımda, yaşayamayacağım daha fazla ben. Küçücük çocuk o, bir oraya bir buraya. Çok yoruldu yani o da.
Bak sana bir kez daha söylüyorum. Teyzem Can'ı zorla burada alıkoyamaz, tamam mı?
Can'ı asla bırakmaz. Ben de bırakmam oğlumu. Burada yaşayacağız o zaman yani. En azından şimdilik en mantıklısı bu. Değil mi bebeğim?
Peki. Nasıl olacak? Sen böyle mutsuz bir şekilde bu evde nasıl yaşayacaksın peki?
Yaşarım.
Yaşarız. Ya oğlum için yaşarım.
Bak oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Ben bütün bu olanları kabullenmedim, tamam mı? Ben her zaman senin arkandayım. Ama Behram'ın durumu belli. Teyzem her şeye rağmen onu hayatta tutmaya çalışıyor. Bu yüzden de dengesi biraz bozuldu. Ama biraz sabır. Hı? Birazcık sabır. Bak göreceksin, ikna edeceğiz teyzemi. Sen de Can'la birlikte mutlu olduğun yere annenin yanına gideceksin, tamam mı?
Annemin yanına.
Hı hı.
Ben de abim annem kim onu bile bilmiyorum.
Oğlum ne demek o ya? Sen yoksa o yüzden mi burada kaldın?
Hayır. Hayır, ben annemin beni öz kızı olarak gördüğünü biliyorum.
Sen Güzide'yi annen olarak görmüyor musun yoksa?
Hayır tabii ki. Ben ondan başka birine anne diyemem. O benim annem. Ama yani beni kim doğurdu? Benim öz annem kim merak ediyorum bazen.
Haklısın.
Ben bu çocukları yetiştirirken bir yerde hata yaptım demek ki. Yapmış olmalıyım.
Sadece yetiştirmekle olmuyor ki Güzide. Keşke o kadar kolay olsa. Anne babanın istese de engelleyemeyeceği o kadar çok şey var ki hayatta. Olmadık insanlar çıkıyor mesela karşılarına. Behram. Oylum Behram'la karşılaşmasaydı bugün yaşadığını yaşar mıydı sence?
Yani demek ki bir yerde hata yapmışım ki böyle bir karar verdi. Ay bu çocukları ben yetiştirirken o kadar özendim ki. Benim çocuklarımın hayatı böyle olmamalıydı Sezai.
Babalarının yaptığı da tabii. Çocukları darmadağın etti. Onu da unutma.
Ama her şeyi de ona dayatamam ki. Yani mesela Ozan, Tarık yüzünden mi o kızla evlendi? Hem de gizli saklı. Bir de iş meselesi var.
Son girdiği iş iyi gider belki.
İnşallah.
Bak Ozan ne güzel işte bir işe girdi. Devam ediyor. Bizim kızın hiç İpek sözünü bile etmiyor. İş güç meselesinde. Tamam çok şükür paraya bir ihtiyacımız yok ama insan sadece para için çalışmaz ki Güzide değil mi? Bir meşguliyeti falan olmalı.
Yani çalışmak istemiyor mu? Sormadım sen.
Ben sormadım doğrusu. Daha erken falan diye düşündüm. Biraz buralara alışsın, biraz kafasına göre takılsın. Bir de Güzide bu kız Kanada'da ne etti, ne yaptı acaba? Nasıl bir hayatı vardı? Hiç bilmiyorum ki. Yani baba kız oturup hiç konuşmadık ki bunları.
Neden?
Yani belki anlatmak istemeyeceği bir şeyler yaşamıştır. Kaçar gider diye çekindim. İpek'i çok geç buldum ben. Tekrar kaybederim diye ödüm kopuyor.
Anladım. Ben de oğlum öz anne babasını arar da bulur diye korkuyorum.